thank you Merhaba, dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali Teknofest İstanbul özel Yayınlarımızla sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Yurt dışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanı Sayın Abdülhadi Turus'la birlikteyiz. Efendim hoş geldiniz. Hoş bulduk, çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Şimdi yurt dışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivallerinden biri olan Teknofest'te de yurt dışında yaşayan e, Türk gençlerimizin katılımını sağlamak için her yıl destek programları ilan ediyor ve bir e, Türk diasporası için Teknofest'te yer alıyor. Sizce Teknofest e, buradaki Türk diasporası için nasıl bir anlam ifade ediyor? E, siz nasıl açıklarsınız? Tabii yurtdışı Türkler Başkanlığı için e, dünyanın evet en büyük havacılık festivali fakat sadece bir teknoloji ve havacılık festivali olarak görmüyoruz biz. Hakikaten Teknofest'i. Çünkü bizim üç ana çalışma alanımız var. Bu üç ana çalışma alanından birisi diaspora. Diaspora'da 7 milyonu aşkın vatandaşımız yaşıyor. Bütün amacımız 7 milyon vatandaşımızın bulunduğu ülkelerde refah düzeyi yüksek bir hayat temsil etmeleri, yaşamaları ama en önemlisi bunun yanında Türkiye ile aidiyetlerini sağlamak. İkinci çalışma alanımızda sizler de bildiğiniz gibi soydaş ve akraba topluluklarımız. Özellikle Osmanlı bakiyesi topraklarında kalan bizim gerçekten çok büyük bir soydaş nüfusumuz var. Bunu tarif etmek gerekirse Etiyopya'daki Harar Türklerinden, Latin Amerika'daki El kadar uzanan büyük bir coğrafyada ve gerçekten sayısı çok büyük olan bir soydaş akraba topluluk grubumuz var. Bunların yanında bir de biz her yıl biliyorsunuz dünyanın bütün ülkelerinden yaklaşık 5000 öğrenciyi lisans lisans lisansüstü ve doktora niteliğinde eğitime Türkiye'ye getiriyoruz. Evet. Şimdi bu üçüyle ilgili ortak payda Türkiye ile olan aidiyetlerini nasıl daha yukarı çıkartabiliriz? İşte tam bu aidiyet noktasında Teknofest bizim için ete kemiğe bürünmüş bir aidiyet. Gerçekten. Çünkü gençlerin ortak paydası artık teknoloji. Bizim Türkiye ile olan aidiyeti sağlayabilecek birçok alanımız var. Ama hızlı aidiyet sağladığımız asıl alanımız siz de takdir edersiniz ki teknoloji. Bu dünyanın tek festivali, tek havacılık ve uzay festivali olması hasebiyle de inanılmaz ilgi görüyor. Tabiri caizse hani hastaya verdiğiniz ilacın en hızlı tesiri dediğimiz noktada bizim üç alanımızda diplom özellikle diasporada, soyda şakraba topluluklarda ve uluslararası öğrencilerde inanılmaz bir etki alanı var. Bu yüzden bizim için, bizim için hakikaten Teknofest sadece bir e, teknoloji festivali ya da uzay havacılık festivali değil. Evet. Bizim için bizim ortak paydada buluştuğumuz Türkiye'nin aidiyetini en üst noktada gördüğümüz bir alan, bir iş gerçekten önemli bir işbirliği. Kesinlikle ve bu aidiyet ve vefayı da görüyoruz biz Teknofest'te. Nitekim Türkiye burslusu öğrencilerinden her yıl farklı alanlarda Teknofest'te uzaydan havacılığa, tıptan yapay zekaya kadar Finale kalan projeler, yarışmacılar var. YTB burslu öğrencilere yönelik TeknoFest projeleriyle neyi amaçlıyor hem bunu soralım hem de bu noktada geleceğe dönük hedefleriniz neler? Burada da çok önemli bir ayrımı gözetmemiz lazım, anlatmam gerekiyor. Tabii dünyada bizim muadil kuruluşlarımız var özellikle uluslararası öğrenci burslandırmasında. Bizim burs kapsamımız çok geniş bir burs bunu açıklamam gerekiyor. Özellikle sadece bir burs veren kurum değiliz. Biz bir öğrencinin, uluslararası bir öğrencinin Türkiye'ye gelirken Türkiye'deki üniversitesini belirliyoruz. Çok ciddi araştırmalar, çok ciddi sınavlar, mülakatlar yapıp onun Türkiye'de nerede okuması gerekliliğine karar veriyoruz bu kararı verirken ülkenin ihtiyacını, kendi ülkesinin ihtiyacını ilk önce belirliyoruz. Sonra o ülkenin ihtiyacına göre bölümler belirliyoruz. O bölümlere girebilecek üniversite öğrencilerini seçiyoruz. İkincisi sadece cep harçlığı vermiyoruz. Biz ulaşımından konaklamasına, sağlık sigortasına kadar yelpazesi geniş bir burs veriyoruz. Fakat en önemli verdiğimiz şey şu. Biz o gence aslında bir umut veriyoruz. Diyoruz ki sadece bir üniversite eğitimi değil. Biz Türkiye'nin kültürünü, Türkçe'yi öğretiyoruz. Zaten muhakkak Türkiye'ye gelen uluslararası öğrenci bir yıl boyunca Türkçe eğitimi görüyor. Ortak payda Türkçe ama Türkçe sadece bir dil değil. <laughs> Türkçe niye bir dil değil? Türkçe'nin bütün söylemlerinde barış var. Türkçe'nin bütün söylemlerinde aslında hakikaten bir medeniyetin, iz düşümü var. Bu iz düşümde bizim dinimizi, kültürümüzü de kapsayan unsurla söylüyorum. Komşusu açken tok yatmama felsefesini dinleten, söyleten bir dil. En önemlisi birlikte nasıl bütün güzellikleri paylaşırız'ı söyleten bir dil, imar eden bir dil. En önemlisi bu. Bakın dünyanın hakikaten belki de en zor dönemlerini, en kaos, en karanlık dönemlerini yaşıyoruz. Sadece Müslüman oldukları için öldürülen binlerce çocuktan bahsediyoruz. Bugüne kadar 80 bin, 100 bine yaklaşan sadece Gazze'de, sadece Müslüman oldukları için ölen insanlar var. Bizim dilimiz böyle bir ölümü, böyle bir yok olmayı kabul etmiyor. Tabiri caizse cümleleri bunu kurdurtmuyor. Bizim dilimiz yaşatmayı, bizim dilimiz imar etmeyi, temizlemeyi, paklamayı bir kere oluşturuyor. Dolayısıyla biz uluslararası öğrencilerimize sadece bir dil öğretmiyoruz. Bizim dilimiz medeniyeti öğretiyor. Bir şey daha söyleyeceğim. Madem buradan bu güzel gösteriler geçiyor, bu sesler de, Yukarıdaki bu uçak sesleri de bizim dilimizin oluşturduğu o medeniyetin oluşturduğu imar etme, barış sağlama, güzellikler ve temizliği oluşturan dilin güvenliğini sağlıyor işte. Evet. Teknofest aslında burada bizi buluşturuyor. Şimdi biraz önce dediniz uluslararası öğrenciler Teknofest'teki yarışmalara katılıyor. Evet katılıyor çünkü bizim dilimiz bizim öğrendiklerimizi bizim e, teknolojik olarak ondan sonra ülkemizin kazandırdıklarını bir başkasının da bir başka ülkenin de kazanmasına el veren bir. Dolayısıyla biz dil öğretirken üniversiteye getirirken biz eğer refah düzeyine kavuşacaksak benim kardeşim de kavuşsun. Çünkü medeniyetimiz bu unsurlarla dolu. Aslında altyapısı bunun bütün temel, temel niteliği bununla dolu. Dolayısıyla biz sadece burs vermiyoruz ve getiriyoruz. Bulundukları bütün ortamlarda. Teknofest'te niye başarılı oluyorlar? Bakın bugün iki öğrenci grubumuz, uluslararası öğrenci grubumuz, bizim akademilerimizde eğitim almış, uluslararası öğrenci akademilerimiz var. Sadece e, üniversitelere gitmiyorlar. Akademilerde ders veriyoruz. Onlar bu e, akademilerdeki atölyelerden, aldıkları eğitimlerden sonra. Kulüpler kuruyorlar, teknolojik kulübü kuruyorlar. Bu teknoloji grubu şu an e, finale kalan bizim Özbekistanlı bir genç grup, bizim e, bursumuz. Bunu böyle söylerken, Göz bizim derken edin, hakikaten, hakikaten gurur duyuyoruz. Çünkü biz paylaşıldıkça, paylaşıldıkça güzelliklerin arttığına inan inanıyoruz. Özbekistan'ın o genci yarın eminim, Özbekistan'ın Selçuk Bayraktar'ı olacak. Biz buna inanıyoruz. Hayal ettiğimiz bu. Etiyopyalı gencimiz gen araştırması tıp öğrencisi gen araştırması konusunda genin en kolay yıpranmadan vücuda nasıl girebileceği noktasında bir araştırma yaptı ve finale kaldı. Niye gururlanıyoruz? Etiyopya'daki tıp altyapısını bu gencimiz sağlayacak. Türkiye'deki tıp öğrencilerinin eee ha, halihazırda kendilerinde olan altyapıyı bu gencimiz inşallah 10 yıl sonra Etiyopya'ya verecek. Ve biz şunu söylüyorum. Biraz önce anlattıklarının hiçbirisinin hamaset olmadığını tam da bu festivalde Kesinlikle. YTB olarak biz gösteriyoruz. Diyoruz ki biz bu öğrencileri yetiştirdik. Teknofest onlara böyle bir imkan sağladı. Bunlar o özgüvenli ülkelerine dönecek ve diyecek hiç unutmuyorum. Yıllar önce işte Selçuk Bey eğer bize imkan verirseniz bizim İHA'larımız, bunu herkes hatırlar. Bir video var. Bize eğer imkan verirseniz bizim İHA'larımız dünyada ilke çıkabilir diyor. Biz de işte dünyadaki gençlere kendi alanlarında imkanlar vermeye çalışıyoruz ve platform olarak da birçok konuştuk konuda kesiştiğimiz nokta Teknofest. O yüzden ben eğer YTB'yi anlatacaksam bir platformda bu platformun en e, maya tutacağı yer Teknofest. Kesinlikle. Şimdi çok güzel izah ettiniz başkanım. Bu tohumlar bir yerde meyve verecek. O meyveler açacak ve bunun mezunları da var. Yani Türkiye mezunlarının da festivale ilgisi çok fazla. Şimdi öğrencilerin çalışmalarından, derecelerinden ve nerelere uzandığından çok güzel bahsettiniz. Peki Teknoloji ve savunma sanayi gibi alanlarda, Türkiye ile ikili ilişkilerde mezunların katkısından biraz bahsedecek olursanız neler söylersiniz? Ee, bunu çok böyle açmıyoruz ama burada siz sorunca heyecanlandım gerçekten. Biraz böyle çok böyle detaya girmeden anlatayım. Bakın bizim şu an sadece Türkiye bursları, YTB'nin verdiği Türkiye burslarından mezun olan 160 bin mezunumuz var. Türkiye mezunları diyoruz ve... 31 ülkede 35 dernek, Türkiye Mezun Dernekleri kurdukturduk Bunlar o dernekler üzerinden projeler yapıyorlar. Bu projeler hem Türkiye hem de ülkeler arasındaki köprüleri oluşturuyor. Ama sadece bu değil. Bakın size bir ülke özelinde örnek vermem gerekiyor. Bu dün de, dün de e, bu arada o kişiyle burada buluştuk tesadüfen. Şu an Somali'nin Ulaştırma Bakanı, Liman Bakanı Abdülkadir Nur... Somali ile Türkiye arasındaki ilişkilere nasıl katma değer sağladı? O bizim Türkiye burslumuz. 2010'lu yıllarda ondan sonra mezun oluyor. Ülkesine ilk başta savunma bakanı olarak gidiyor. Sonra adalet bakanı. Şimdi de ulaştırma ve liman bakanı. Bu adamın sadece bir kişinin, Somali'de bir yetiştirdiğimiz kişinin Türkiye katkılarını anlatacağım. Bakın Somali'de bizim bir askeri üssümüz var. Bu askeri üssün bütün hukuki altyapısını kendisi savunma bakanı iken bizim mezunumuz Abdülkadir Nur sağladı. İkincisi Somali'de bizim ticari limanımız var. Bakın Afrika boynuzunda ticari limanımızın olmak demek bunu inşallah gelecek 10 yıllarda çok daha iyi anlayacağız. Oralarda ticari olarak hakimiyetin üstün olduğu ve biraz önce dilden bahsettim ya. Evet. İşte Türkçenin üstün olduğu, Türk bayrağının üstün olduğu ve adalette bir ticari sistematiğin oralara da yayılacağının göstergesi. Bir ticari liman ve şimdi kendisi e, Ulaştırma Bakanı Somali'de Türkiye'ye Ankara'nın Keçiören ilçesi büyüklüğünde bir e, uzay üssü alanı oluşturdu. Dünyada işte uzay üsleri Kazakistan, Amerika, Çok ve Somali'de. Sayıda. Evet. Ve şimdi Somali'den Somali'de Türkiye'nin bir uzay üssü kuruluyor. Bu üç alanı bize oluşturan bir mezun. Biz binlerce Somali'den mezun verdik. Şimdi bize soruyorlar. Bunun fayda analizi nedir? İşte size fayda analizi. Ee, ben şundan eminim. Abdülkadir Nur rüyalarını bile Türkçe görüyor. Çünkü buranın kültürünü, buranın ekmeğini 5 yıl, 6 yıl boyunca Türkiye'de kaldı. Türkiye'nin hoşgörüsünü. Türkiye'de bugün en büyük sıkıntılarımızdan biri, en büyük e, bence hastalıklardan biri ırkçılık. Türkiye bu konuda hakikaten imtihanını çok iyi veren bir ülke. Biz dil, din, ırk, renk gözetmek sizin dünyanın dört bir tarafından sadece YTB olarak binlerce öğrenci getiriyoruz. TİKA, dil, din, ırk ayırt etmek dünyanın dört bir tarafına Türkiye'nin kalkınma yardımlarını götürüyor. Yunus Emre Başkanlığı yine dil, din, ırk fark etmek dünyanın dört bir tarafına kültürümüzü, dilimizi, altyapısını götürüyor. Dolayısıyla bizim bizim şöyle bir güzel bir tarafımız var. Bunu gerçekten yine göğsümü kabara kabara söylemem gerekiyor. Biz gittiğimiz yerlere medeniyetimizin bize verdiği ondan sonra ödev gereğince güzellikler götürüyoruz. Biz onların da umutlarının nasıl daha çoğalabileceğini gösteriyoruz. Ben inanıyorum gelecek yıllarda Afrika'da, Orta Doğu'da, Balkanlar'da ve inşallah Gazze'de Türkiye'nin attığı o tohumların karşılığını çiçeklerle, güllerle alacağız, gül bahçeleriyle alacağız. YTB ne yapıyor diye sorarsanız, YTB bu gül bahçelerinin tohumlarını Dünyanın dört bir tarafındaki iklimlere, ondan sonra ekiyor, topraklara ekiyor ve gül kokulu bir dünya oluşturabilmek için kendi çapında mücadele ediyor. İnşallah. Tıpkı Teknofest'in burada Türkiye'de 5 mevsimi yarattığı gibi. Aynen. Kardeş coğrafyalar hem de tüm dünyada YTB olsun, TİKO olsun bütün kurumlarımız var gücüyle çalışıyor. Bu tohumlar ekilecek. 5 mevsimi dünyaya da yayacağız çok. inşallah. Ben çok teşekkür ediyorum katkılarınız ben için. Ben çok teşekkür Kolay ederim. Derdi. Hakikaten çok güzel bir sohbet oldu. Evet. Ben Anadolu Ajansı'm bu noktada bizim yaptığımız çalışmaları dünyaya anlatırken haklı, haklının yanında durması, mazlumun yanında durması, gönüllün yanında durması, gönüllü bir söylem oluşturmasına dan dolayı şah şahsınızda buradaki programda Anadolu Ajansı, Anadolu Ajans Genel Müdürüne ve bütün çalışanlara sizin vasıtanızla teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ediyoruz efendim. Evet değerli dinleyenler böylelikle bu özel röportajımızın sonuna geldik. Teknofest İstanbul'da yurt dışı Türkler ve akraba toplulukları başkanı Sayın Abdullah Hadi Turus bizlerleydi. Çok kıymetli bir sohbet gerçekleştirdik. Diaspora'dan Türkiye buslusu öğrencilere, mezunlardan teknolojiye kadar uzanan bu yolculuk bizlere yeniden gösterdi ki Teknofest sadece bir festival değil, aynı zamanda güçlü bir bağ ve ortak gelecek vizyonu bir sonraki özel yayında yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.